Çalışmalar. Şimdi sizlere GURCOM programları üzerinden satış sonrası fiş yazdırma ve fatura yazdırma işlemlerini anlatmaya çalışacağım. Örneğin satış ekranına girelim. Buradan müşterimiz Bekir Kaan Kara olsun. Örneğin buradan Red Baron sattık. Buradan Alverde satalım. Red Baron'dan örneğin 5 tane verdim. Burada ürünlerin üzerine geldiğim zaman maliyet fiyatını görmek istersem mouse üzerine geldiğim zaman maliyet fiyatlarını burada görebiliyorum. Toplam maliyeti de burada toplam tutar üzerine geldiğimde görebiliyorum. İstersem fiyatın üzerine çift tıklayıp yeni fiyatını, miktarı değiştirmek istersem miktarın üzerine girip çift tıklayıp miktarını değiştirebiliyorum. Bu anda müşteri 1200 TL tuttu. 200 TL'sini verdiyse buradan tahsilatın kısmını tahsilat girebiliyorum. Ya da totalde iskonto yapmak istiyorsam toplam tutar üzerine çift tıkladığımda istersem yüzde cinsinden istersem tutar cinsinden iskonto yapabiliyorum. Burada yüzde işaretini seçersem %10, seçmezsem 10 TL iskonto yapıyor. Buradaki yazdığım tutarın da kaç TL, yüzde kaça karşılık geldiğini mouse üzerine geldiğim zaman görebiliyorum. Örneğin bu satışı yaptıktan sonra fiş ya da fatura yazdırabiliyorum. Termal fiş yazıcıdan bilgi fişi çıkartabiliyoruz ya da faturasını gönderebiliyorum. Yazdır butonuna bastığımda fatura yazdırmak emin misiniz dediğinde hayır dediğimde termal fiş yazıcıya gönderiyor. Örneğin buradan GE diye kaydedeyim. Fişte nasıl çıkacağını da ekran üzerinde göndermek için kayıt yaptım. Burada örneğin bu şekilde termal fiş yazıcıdan bilgi fişini, burada işletme bilgileri, burada müşteri bilgileri, adresi, aldığı ürünler, toplam tutarı, genel toplam bakiyesini yazdırabiliyorum. İstersem de bakiyesiz olarak kayıt yapabiliyoruz. Bakiyesiz olarak. Bu kullanıcı tercihine kalmış bir şey. Fatura yazdırmak istersem de yazdır butonuna bastığım zaman fatura yazdırmak ister misiniz dediğimde evet'e bastığımda direkt fatura ekranına gönderiyor. Burada kaydet e-fatura dediğimde otomatik olarak faturası da oluşmuş oluyor.